Herkese tekrardan merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet, nasılsınız? İyisiniz inşallah hepiniz. <laughs> Hepiniz umarım çok çok iyisinizdir. Şimdi bu arada beni bu tişörtle başka bir videonun açılışında görmüş olabilirsiniz. Çünkü bugün egzersiz günümüz, yani egzersizlere başlama günümüz. Ben şimdi birkaç egzersiz beraber yürüttüğüm için farklı farklı bölgelerin egzersizlerini, o yüzden açılışımız aynı şekilde olmuş olabilir. Çoğu videomda da mesela böyle çok denk gelen şeylerim yok. Açılışlarda birkaç tane var. Mesela çoğu egzersizime de beraber başlıyorum. Genelde hep aynı zamanlara denk geliyor. Genelde bir haftalık yaptığım için hep hep aynı zamanlarda bitiyor ama bilin ki mesela bu kıyafetimle tek bir video yüklediysem bilin ki diğer videolardan bir sonuç alamamışımdır. <laughs> O zaman direkt onları siliyorum. Çöp oluyor yani. Mesela bacak egzersizi gibi söylemiştim. Holly, Holly, Holly'nin videosu hiçbir işime yaramamıştı. Mesela onu hiç yüklemedim. Neyse, onu geçelim. Ee, önemli bir duyurum var. Şöyle Instagram hesabı açıyorum. Instagram hesabımı yazacağım. Grubumuza katılmak isteyenler oradan, yani Instagram'dan bana D M atsın. Ben gruba alırım. Ki bu videoyu yayınladığımda da herhalde grubu açmış olurum diye düşünüyorum. Yani gruptan hem egzersizlerimizi konuşuruz, hem neler yapıyoruz, neler ediyoruz konuşuruz, hem de muhabbet ederiz yani. Hiç sıkıntı yok, tamam mı? Gelmek isteyen gelebilir. Hepinize, hepinize kapımız açık. Tamam mı? Neyse, şimdi bu duyurumuzu geçtiğimize göre videomuza gelelim. <clears throat> Videomuzda ne yapacağız? Bu videomuzda e, yanlış bir tişört seçimi olmuş. Şu kemiklerimiz var ya, köprücük kemiklerimiz, zaten birazdan göstereceğim de. E, o köprücük kemiklerimiz için bir egzersizimiz var. Onu yapacağız. Hiç lafı da uzatmıyorum. Hemen egzersizle karşınıza geliyorum. Hadi bakalım. Evet, işte geldim. Şimdi size gösterebilmek adına üstüme şöyle bir şey giydim. Şu kemiklerden bahsediyoruz. Şu kemikleri biraz daha böyle çıkartmaya çalışacağız. Bu arada video e, omuz, boyun ve köprücük kemiği bölgesi için diyor Emi Wong'un videosu. otuz beş boynum. Şimdi egzersizimize şöyle toplasam mı? Şimdi egzersizimize beraber başlıyoruz. Hadi bakalım. Siz de bana eşlik edebilirsiniz.
Evet, devam ediyoruz. Henüz pek bir yanma yok. Devam, devam. Evet. Sıradaki hareketimize geçiyoruz hemen. Kafamızı yana doğru çekiyoruz. Çok abarttı, bastırmayın kafanızı. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz.
Kollarım biraz yanmaya başladı. Bu arada bu egzersiz kollara da iyi gelir ha. Kollarımızı ölçmedik ama kollara da iyi geleceğini düşünüyorum. Bu arada isterseniz bana eşlik edebilirsiniz. İsterseniz de şimdi geri doğru. İsterseniz de aşağıya videoyu linkleyeceğim. Oradan da yapabilirsiniz. Bana eşlik ederseniz sevinirim tabii ki. Şimdi bu köprücük kemiği ile ilgili bir şey, pek bir şey bilmediğim için bununla ilgili bir egzersiz kendim yapamadım tabii ki. Ama mesela kolla ilgili falan şeylerim iyi. Bacakla ilgili de yapmayı düşünüyorum. Şimdi şöyle yan dönüyoruz. Ellerimizi birleştiriyoruz. Şöyle. Basit. Şu an pek bir acı hissetmiyorum. Kendimizi böyle geri doğru hop elimizi kafamızın arkasına doğru şöyle ittiriyorsunuz yukarı elinizi. Böyle hop ittir. Hop ittir.
Biraz kollarım uf, yandı. Şimdi arkamızı dönüyoruz. Ellerimizi belimize ve şu şekilde sıkıştırıyoruz. Tamam mı? Devam, devam, devam. Şimdi yine arkamıza doğru devam. Ne yapayım? Elimizi şöyle birleştiriyoruz. Egzersizimiz bitmiş bulunmakta. Şimdi bunu bir hafta boyunca her gün yapacağız. Ondan sonra duruma bakacağız. Siz de mutlaka benimle beraber ya da aşağıdan linkten yapabilirsiniz. Ve sonuçları da bir hafta sonra göreceğiz, konuşacağız. Gördüğünüz gibi hiç bir belirginlik yok. En azından hani birazcık daha şey olursa iyi olur. Böyle. Şu an görüntüsü böyle. Bir hafta sonra görüşüyoruz. Siz üç iki bir diye sayın, göreceksiniz. <laughs> Evet, geldik egzersizimizin sonuna. Artık egzersizimizi bitirdik. Çok basit ve çok kolaylıkla herkesin yapabileceği bir egzersizi zaten gördünüz. Kesinlikle yapabilirsiniz. Ben hiç zorlanmadım. Sadece şu arka var ya, kuluçka kemikleri gibi denen yerler. Orası birazcık sızladı. Çok fazla zorladığım için kendimi sanırım. Ve günde, yani bir iki gün hariç günde iki set şeklinde yaptım. O şekilde yapmanızı tavsiye ederim sizde ve sonucu şimdi hep beraber bakalım.
Evet, şimdi rahat görebilmeniz için böyle bir şey giydim. Şöyle gördüğünüz gibi hafiften bir çıkıklık var. Böyle çok böyle olmadı tabii ki ama yine hafif bir var. Bir süre daha egzersize devam edilirse daha iyi bir sonuç olacağını düşünüyorum. Şöyle size rahat gösterebilmek için böyle bir şey giydim. Bir de şu boynum da böyle V gibi oldu. Birazcık daha güzel duruyor gibime geliyor. Bu arada gıdığıma bakmayın. <laughs> Gıdık egzersizi yapmayı da düşünüyorum. Gördüğünüz gibi şöyle hafiften şöyle bir yandan gösterecek olursam. Hafif bir şey var. Çok aşırı belli olmasa da, çok aşırı belli olmasa da yani şöyle hafiften bir bir şeyler var. Şimdi bir de boynumuzu ölçmüştük ya. Boynumuzu bir ölçelim bakalım boynumuz ne olmuş. Ben boynumun inceldiğini düşünüyorum. Şöyle hemen size otuz beşti hatırlıyorsanız. Bakın. otuz iki. Dedim size boynumda bir farklılık hissediyorum diye. otuz iki, otuz beşten otuz ikiye düşmüş boynumuzda. Bence gayet güzel bir sonuç. Egzersize devam edersek daha böyle belirgin bir şekilde çıkacağını düşünüyorum. Ve bunun kiloyla da alakası var. Zayıfladıkça da, yani tabii herkesin tahmin ettiği üzere zayıfladıkça da çıkıyor. Mesela size şuraya bir tane fotoğrafımı koyayım. Bir de bu halime bakın. Mesela şu an burada altmış beş küsür kilolardayım, işte altmış altı falan filan. Şimdi bu fotoğrafta elli iki kiloyum. Ve buralarıma bakın. Okay, yani zayıfladıkça da tabii ki belirginleşiyor ama bence egzersiz de güzeldi. Bakın şöyle birazcık belirginleşti. Yani bu egzersizimizi de bu şekilde başarılı bir şekilde bitirmiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.